Herkese merhabalar. Bugün meslek ve finans haritaları hakkında bilgi vereceğim size. Haritalarımızın potansiyellerimizi gösterdiğimizle alakalı zaten detaylı bilgileri aktarmıştım. Burada meslek ve finans harita göstergeleri içerisinde nelere ulaşabiliriz? Onlarla ilgili biraz bilgi paylaşacağım. Meslek haritaları bizim özellikle üniversite öğrencileri için ya da üniversiteye hazırlanan, daha doğru bir bilgi olur. Üniversiteye hazırlanan öğrenciler için hangi mesleğe yatkınlığı var ve nasıl başarı elde edebilir, yeteneklerini nasıl kullanabileceğiyle alakalı birçok gösterge var. Bu göstergeler belli formüllerle oluşturuluyor ve yeteneklerine göre meslek seçimleri yapmalarında yardımcı olabiliyor. Özellikle zaten iç dünyasını dinleyen, kendi yeteneklerinin farkında olan birçok insan zaten kendi mesleğine yönelmiştir. Fakat eğer kafanızda soru işaretleri varsa, ne yapacağınızla alakalı yeteneklerinizin hakkında yeterince bilginiz yoksa meslek haritaları sizin yol göstericiniz olma konusunda nokta atışı yapabiliyor. Eğer bazı insanlar matematiğe ya da farklı mesleklere yetkinliği olmadığı halde ailelerimiz isteyebiliyor biliyorsunuz ki. Böyle durumlarda meslek haritaları size çok büyük bir yol gösterici olabilir. Finans göstergeleri ise, yani finans göstergeleri dediğimizde direkt aklımıza para göstergeleri olarak geliyor ama finans göstergeleri aslında sadece para olarak değil, hangi hobilerimizden nasıl para kazanabiliriz olarak gösterge çeşididir. Belli yeteneklerimiz vardır, farkında değilizdir. Bunlardan para kazanabileceğimizin de farkında değilizdir. O açılara bakarak hangi evinizde hangi gezegenleriniz varsa ya da gezegen etkileşimleriniz varsa bunlarla alakalı hobilerinizle ilgili zorlukla mı kolaylıkla mı açılarına bakarak size bu türlü detaylı bilgi verilebiliyor. Finans astrolojisi bu konuda size yetenekleriniz hakkında bilgi verebiliyor ama illa yeteneklerinizden para kazanacaksınız diye bir kaide yok. Bazen sadece insanlar mesleklerini yaparak yeteneklerinden fayda kazanabiliyor, para kazanabiliyor ve finans astrolojisinde yeterli gösterge çıkmayabiliyor. Fakat birçok gösterge zaten var finans astrolojisinde. Tek göstergeye bakarak size yorum yapmıyoruz. En iyi göstergeye bakarak zaten yorum yapıyoruz. Yorumların içerisinde de bunun nasıl zorlukla mı yoksa kolaylıkla mı yapılabileceğiyle alakalı detaylı bilgi veriyoruz. Astroloji göstergelerinden iki tanesi ile sizinle tekrar konuştuk. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.